Işığımız da göz kırpıyor.
Dur bekle.
Bir tanesi sönmüş zaten.
Bir dakika dur. Burada bantları var mı?
O sönen.
Bir tane alabilir miyiz? Eylül bak. Gel.
Onun duyuda bir şey var herhalde ya.
Dur bekle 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 bekle.
Yes.
Normal suda. Ne oluyor? Tut sen de hadi beraber açalım. Dur bant yapıştırmışlar galiba.
Beyaz ayında.
Ne?
Peluş peluş. Ne çıkacak?
Ne diyordu? Tüylü yumak mı?
Tüylü yumak.
İyi bakın.
Hayır peluş peluş. Ta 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 ta. Çok güzel açtık. Allah. Ah.
Güzel mi?
Bu ne Eylül? Ay bu, bu herhalde suda çözünecek.
Evet.
Bununla tarayacağız. Bu tasması.
Onun şeyini okumanız lazım.
Bak.
Bir de kurutma makinesiyle kurutacağız.
Tarağı da varmış bunun. Gel bakalım. Gel Eylül yanıma gel. Yanıma gel. Bırak onu gel. Gel bunu açalım. Gel aç buradan.
Ne kadar kalacak suda o?
Ha. Gel bakalım at suyun içine gel. Çekiyor mu?
Hop.
Allah seni.
Su öyle batırmanız
Evet.
Su
O gelse
lazım.
küçük geldi.
de o su küçük değil de o gene havaya kalkar ki.
Dur açılacak o açılacak.
Ya çekme öyle Eylül.
Eylül dur, açılıyor galiba.
Dur babam bak açılıyor bak.
Evet, uzuyor.
Aa bak. Ana.
Bak açılıyor tabii.
Eylül ne oldu bu be? Tipsiz. Tipsiz.
Aa.
İyi pembe çıktı ya. Bari pembe çıksın diye dua etmiştim.
O dar geldi o şey ona ya.
Aa gözlere bak gözlere.
Bir o yeşil leğeni getirsene.
Gözüye bak. Şuraya bakın ya.
Ufak geliyor.
O köşeye bakın.
Aa.
Eylül çok güzel oluyor.
Çözüldü ya.
Beğendin mi Eylül? Ha?
Ağzı da varmış.
Eylül bana bak, beğendin mi?
Aa.
Nasıl?
Aa.
Güzel mi? Ay göründüğü gibi şey değil. Bayağı yumuşak tüylü.
Peluş oyuncak işte ya. Ama güzelmiş.
Ağzı çok tipsiz şu an. Çok enteresan.
Ne mi söylemesi?
Halıya dökmeyelim ama pembe pembe su saldı.
Eylül bak. Aa.
Aa.
Nasıl çözüldü ya?
Çok güzel oldu. Çok enteresan. Eylül bak bak üflüyor bak. Anne şey, saç kurutma makinesi lazım. Şimdi kurutacağız bebeği. Cevap ver.
Sen onu bıraksana babacığım. Ben sana çıkarırım onu. Tasması o.
Beğendin mi?
Gel. Çöp onu bırak.
Hiç cevap vermiyorsun. Eylül beğendin mi?
Gel yanıma tarağını çıkarayım sana.
Nerede?
Bak. Gel babacığım sen de yıka gel. Al eline oyuncağı. Gel yanıma. Buraya gel. Yanıma gel. Gel.
Ben onu bir köpek yapamıyorum.
Tamam yaptık ya gel.
Ellerini biraz suya sok.
Gel bak benden sana köpük vereceğim gel. Heh. Al. Hadi bakalım. Al eline bunu.
Bunun köşeğini atışmayacak.
Evet. Yıka bakalım her yerini yıka hadi bakalım.
Ah, azıcık suya sokalım mı? Hadi bakalım azıcık suya sokalım. Hadi bakalım. Hah, köpürt.
Kapısın, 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 kapısın.
Yıka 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 yıka.
Kapısı var diye.
Evet yıka.
Kayı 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 sen buna, sen buna, sen buna.
Biz biraz fazla köpük sıktık galiba.
Alo, ay var. Ay,
Şarkı söyle bakayım hadi tavşancı.
ayakıyor.
Ayakları var. Başka? Adı ne bunun? Limon mu?
Bizde neden her şeyin ismi limon ya?
Bu baş, bunun adı başka bir şey olsun bence. Pembiş olsun. Bu çok pembe.
Ne biçim bir şey oldu ya?
Bence yerde olsun.
Çok tipsiz oldu.
Yo.
Tamam yeter. Yeter bu kadar.
Kurulandı mı? Güzelce sık bakalım.
Kurulanmıştır. Köpük çıkmadığına göre. Evet.
Havluyla kurulayalım şimdi güzel.
Kurulayalım mı bunu? Sonra tarayalım mı?
Sonra da
Kurulayalım sonra tarayalım, olur mu?
Bakalım kurulayınca nasıl olacak Eylül.
Hadi gel.
Tarasak ya bir yandan.
Ya ikisini aynı anda ben nasıl yapabilirim? Hadi gel. Eylül tar- Tamam eli yandı tamam. Dur azıcık kurusun öyle yapalım. Tara. Ben neden?
Namaz kılacak. Ve sonuç bu. Hiç güzel değil bence. Değil mi aşkım? Beğendin mi Mustafa?
Çok beğendim. beş yüz lira para verdiğim için beğenmek zorundayım.